Merhaba çocuklar, okul sınavlarına yönelik çalışmalarımız devam ediyor. sekizinci sınıf matematik konusuyla bugün devam ediyoruz. Evet, bir pratik bilgimiz var. Bu arada videomuzu sonuna kadar izleyin mutlaka ve hepsinden faydalanmaya çalışın. Evet, pratik bilgimize bakalım. Evet, bir pozitif tam sayının tam sayının bölenlerini arıyoruz. Burada şöyle bir küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda şöyle bir şey çıkıyor. Burada seksen sayısının örneğine bakılmış. Baştaki ve sondaki çarpımı seksendir. Sonrasında sırasıyla simetrik olarak gördüğünüz gibi hepsinin çarpımı seksen oldu. Evet. Yani burada örneğin bu arada bilinmeyen bir şey varsa biz bunu bulabiliriz. Örneğin bir ve seksen verilmiş başta ve sonda. Demek ki biz seksen sayısının çarpanlarını arıyoruz. Örneğin burada on yazmasa bile örneğin A yazsın. sekiz ile A'yı çarparsak seksen olacağını bilmemiz lazım. Bu durumda zaten burada A on geliyor. Evet, umarım anlaşılabildi. Başka bir örneği şimdi ben yapacağım. Örneğin yirmi dörde bakalım. bir çarpı yirmi dört. iki çarpı on iki. üç çarpı sekiz. dört çarpı altı. Evet, başka da yok. Sayılar birbirine de çok yaklaştı gördüğünüz gibi. Bundan sonrasında sadece bunlar yer değiştirebilir. Şimdi küçükten büyüğe doğru yazacağım. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört. Şimdi baştaki ve sondakini alacağız. Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi hepsinin zaten çarpımı yirmi dört oluyor. Yani burada bunu yapmamızın amacı e, diyelim ki burada olmayanı bulabiliriz biz kendimiz. Örneğin üç yoksa sekiz ile neyi çarparsak yirmi dört olur? Tabii ki üç olur. Yani burada verilmeyeni bu şekilde bulabiliriz. Bize bunu sağlıyor. Bu videomuzda bunu anlattım. Bir sonraki videomuzda asal çarpanlar konusunu işleyeceğiz. Hoşçakalın.